Birlikte. Dur lan. Bugün sizlerle birlikte kırmızıya dokunmayacağız. Dur bekle bir dakika. Benim arkamdaki kırmızı. Dur daha başlamadı. Benim şapkam da kırmızı, onu çıkarmam gerekiyor. Hı, şöyle tamamdır. Türk bayrağı şapka nedense bugün yok çünkü o da kırmızı. Ve arkadaşlar üç tane canım olacak. Kırmızı hiçbir şeye dokunmayacağım. Kıyafetimi değiştirmek istiyorum ben ya. Hmm, ne yapsam? Ya da markete gideyim ilk önce. Aynen aynen market iyidir. Kırmızı bir şey var mı lan burada? Aa, Doritos var. Mesela şu çikolatlardan alabilirim. Muzdan alabilirim. Çikolata bana yeter ya. Buna şey yok, tamamdır. Turuncu bu lan bu. Turuncu bu lan bu. <laughs> Süt alamam çünkü üstünde kırmızı var. Senden alabilirim ama canım istemiyor. Ben buradan kaçıyor. Hadi biraz üstümü değiştirelim. Koş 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 koş. Kırmızı hiçbir şey dokunmuyor. Kırmızı hiçbir şeye dokunmak yok yok yok. E, yo dalmışlar buraya. Tırda kırmızılık olabilir. Şuradan geçelim. Ben gizli yerime gitmeyeceğim bir kere. Rockstar. Hadi şuradan kıyafet bulalım. Bir canım burada yemek istemiyorum. Arkadaşlar kısa bir kesinti yaşadık. Pantolon ve üstümdekini değiştireceğim. Dört çikolatayı alma. Hayır. Bir tane canım gitti bile. Bunu saymayalım ya. Lütfen ya. Tamam hadi bunu saymıyoruz. Kıyafetlerde kırmızı geldi mi saymıyoruz hadi. Ha şöyle. Mavi mavi masmavi dolaşacak. Bir de saç bulak. Saç öbür taraftaydı, koş. Ben bu koy boy şapkalarımı çıkarmak istiyorum. Dur. Şunu çıkar. Şunu. Şunu. Ha şöyle ya. Ben böyle saçın ya. Oğlum bu nasıl bir saç lan? Durun. Ya şöyle güzel bir saç ya. Siyah tamam.
Orada <clears throat> yok, tamam. Hayır. Orada kırmızı mı vardı? Hayır, burada kırmızı var. Oh, değmedim. Son iki canım yok la. Aynen son iki canım ya. Kıyafetten de sayılıyor maalesef. Ben şöyle bir sıfatımı değiştireyim ya. Böyle sıfatlı insan ol. <laughs> Şu sayılır mesela. Bir de siyah gözlük, oh mis. Şunu takamam, bunu da takamam. Bunu da takamam, bunu da takamam. <laughs> Uy, şu olur bak. Şunu da takamam tabi. Başka bir şey yok. Kırmızıyı takamam. Ah şöyle ya, mis gibi. Uy e e, uy uy e e. Uy e e, uy uy e e. Arkadaşlar burada kırmızı bir askeri bölge var. Gireyim mi he? Kimmiş bu? Egor Açalım kapıyı, girerim. <laughs> Hadi bir tane ev çağıralım. Çağıralım. Kırmızı bir ev olmayacak ama. Kırmızı no no. Ha şöyle. Kırmızı yok. Yeşil olsaydı var ya. Of, varmış. Ben şu çikolatayı tamam bitirdim. Bu evde de kırmızılık varmış. Hayır lan. O neydi kız? Şurada kırmızı. Lan lan bir dokunamam. Hayır ya, elektrik parası çok fazla gelecek. <laughs> Bu ne lan? Spor salonu varmış ya, gideyim bari. Şurayı da kilitleyeyim. Beyler ben yanlışlıkla şuraya dokundum ya. Of.
Hadi hadi. Bir canın gitti, hadi hadi. Hadi. Arkadaşlar güzel bir pembiş arabam var. Lambaları kırmızı yanıyor. Ben ne yapacağım? <laughs> Kas yapacağım. Ondan sonra eğitime gideceğim. Beyinsizim çünkü. <laughs> Happy birthday. Kasım olacak Kasım. Hoppa. İçeride kırmızılıklar var, dikkat etmem gerekiyor. Ve burada kırmızı mirmızı yok. Lan. Aa, niye? Kaç kilo kaldırıyor lan bu? yüz elli, bu üç yüz. Dur bekle bir dakika. Kenarlara değmiyorum ki. Ehe. <laughs> Tamam, kenarlara değmiyorum. Arkadaşlar çok kaslandım. Artık okula gideceğim. Okul beni bekliyor. Küçük pembiş ya da moriş arabamla gideceğim. Hoppa. Hadi gidelim. Lan sen en fazla kaç basıyorsun? He, tamam. Hadi gidelim. F B bare bare çizena. F B bare bare çizena. Hayır, okulda çok fazla kırmızılık var. Ne yapacağım? Ah. Hua. Ah. Kafam çarptı ama gördünüz. Durun. Hua. Değmedim, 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 değmedim. Ama bir tane canım gitti. Kafam çarptı ya. Kafayı, kafayı çarptım üstte. Lan ben buradan geçebilir miyim lan? Değmedi kafam. Oğlum burası ne işe yarayacaksa. Ver, temizleyeceğim okulu. F B bere bere. Biraz tuvalete gidelim ya, kakamızı yapalım. Hayır, tuvalete gidemem çünkü. Abo diyecektim. Ee, ben şimdi nane yemedim mi? Tamam, bunu saymıyoruz. Tamam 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 değmedim. Pembiş araba gel.
Pembiş araba uçur bize. Oh, iyi ki çarpmadım. Pembiş araba gel gidiyoruz. Evet arkadaşlar, bu videoda kırmızıya değmeme challenge yaptık. İki canım gitti, haberiniz olsun. Bu videom bu kadar, hadi bay bay.